Evet, 2022-2023 eğitim öğretim yılı pazartesi günü başlıyor efendim. Pek çok mesele var. İşte alışveriş, kırtasiye, kıyafet, servisler, okul, üniversite öğrencileri için ev bulma, ev kiralama meselesi. İlkokullarda uyum süreci bu arada geçen hafta başlamıştı. Yani hafta başında, pazartesi günü başlamıştı. Aileler günlerdir kayıt, okul kıyafeti, kırtasiye malzemeleri peşinde koşuyorlar. Meselenin bir de servis kısmı var. Hala çözüm üretmeye çalışanlar az değil bu arada. Servisi olanlar maliyetlerle ilgili ciddi sorun yaşıyorlar. Servisi olmayanlar, servis bulamayanlar bu işi nasıl çözeceklerini düşünüyorlar. İstanbul Umum Servis Aracı İşletmecileri Esnaf Odası Başkanı Günhan Sinar konuğumuz bu dilimde. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet Akif Bey.
Sektördeki hareketlilikle başlayalım isterseniz. Servis sayısında bir azalma var mı? Fiyatlar nasıl? Fiyatlarla ilgili velilerin tepkileri neler? Siz ne yapıyorsunuz? Onlar ne diyorlar? Orta yol bulabiliyor musunuz? Buradan başlayalım, sonra devam edelim.
Başlayalım. Şimdi İstanbul'da servis aracı sayısında bir azalma yok. Geçen sene Milli Eğitim'in verilerine göre 25 bin okul servisi okullarda Büyükşehir Belediyesi'nden okul güzergah kullanım izin belgesi alarak çalışmış. Bu sene de benzer rakamda servis aracımız hazır. İstanbul'da 59 bin tane tahditli plakalı araç var. Yani araçla ilgili herhangi bir sıkıntı yok İstanbul'da.
Servis kullananların sayısında bir düşüş oransal olarak var mı? Yani mesela her sene öğrenci sayısı artıyor. Öğrenci sayısına bağlı olarak servis sayısı da artıyor. Geçtiğimiz yıllara göre pandemiyi saymazsak orada bir düşüş ya da sabit kalma durumu söz konusu mu? Oransal olarak soruyorum.
Şimdi tabii daha henüz hani okullar açılmadı, şeyi görmedik. Hani araçlardaki öğrenci sayısını henüz görmedik ama şu ana kadar benim gördüğüm kadarıyla öyle hani ciddi hani göz önüne alınacak bir rakam yok. Yani ortada yine servis araçları yeterli oranda talep görecektir diye düşünüyorum.
Peki fiyatlar dedik, ne yapıyorsunuz? Velilerle en çok konuştuğunuz mesele budur herhalde.
Şimdi fiyatlar biliyorsunuz biz, evet, %30 bir zam teklifimiz vardı. Artış teklifimiz vardı UKOME'ye. %19.2 oranında bir artış kabul edildi. Aslında biz biraz da fedakarlık yaptık. Hatırlarsanız bu zam artış olmadan önce %40'lar konuşuluyordu. Biz şunu söyledik: hem İstanbul halkını düşünecek hem de meslektaşlarımızın da hani bu işi yapacağı asgari koşulları sağlayacak bir tarife istiyoruz demiştik. Biraz fedakarlık yaparak İstanbul halkı için sezona başladık. 0,1 kilometre işte aylık 660 lira oldu, 554 liraydı. Tabii bu rakamlara %35 de rehber personel ücreti ekleniyor. Yani bu rakamlar rehber personel ücreti olmayan rakamlar. Bunlar da servis ücretlerine eklenecekler.
%15 miydi? Ne kadardı?
%35.
%35 ekliyorsunuz her bir öğrenciye.
Evet, tarifenin %35'i rehber personel ücreti olarak ekleniyor.
Yüksek değil mi bu rakam?
Yüksek değil. Şimdi şöyle düşünmek lazım. İşte 660 lira %35'i ne olur? 200-250 lira gibi bir rakam olur. Bir arabada 13-14 çocuk olduğunu düşünürsek 2500-3000 liradan aşağıda hani bir rehber ablayı, eğitimli bir rehber ablayı, çünkü biliyorsunuz rehber personellerimiz bizim Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir eğitiminden geçirilerek rehber personel oluyor. Böyle eğitimli bir ablayı da 2500-3000 lira gibi bir rakamla çalıştırmak bence uygun.
Anladım. Sabah geliş ve akşam dönüşte arabada kalması uygun.
Tabii ki öğrencilerin inmesine binmesine yardımcı oluyor, okula bırakıyor, evden alıyor vesaire. Yani rehber ablalar tabii bizim çok önemli çalışma arkadaşlarımız.
Peki ücretler efendim ilginizi çekiyorsa yanda mevcut ekranda servis kullanacaksanız yaklaşık olarak bu rakamlar bu kilometrelerde. Şöyle şeyler duyuyoruz. İşte servise vermek yerine bazı veliler mesela işte apartmanda organize olup orada imece usulü 3 gün sen götür 5 gün ben götüreyim gibi şeyler. Böyle bir gözleminiz var mı?
Var, bize de geliyor. Geçmişte de aslında bunlar işte komşu servisi dediğimiz aslında korsan taşımacılık olan şeyler var. Şimdi bunun aslında bir nedeni var. Hızlı hızlı müsaade ederseniz değinmek istiyorum. Şimdi özel okullarda hep haberini yapıyorsunuz.
Buyurun buyurun.
Yüksek rakamlar şeyin velinin karşısına, öğrenci velisinin karşısına çıkıyor. Tabii öğrenci velisi de bazen bu gibi durumlarda alternatif arıyor. Şimdi burada biz de servisçi esnafı olarak mağduruz. Şimdi bu özel okulların taşımacılığını alan tur firmalarıdır, tur şirketleri. Şimdi bu tur şirketleri bu taşımacılığı alıyor, dönüyorlar sahaya bizim meslektaşlarımızla. İşte benim meslektaşım aracıyla, işte akaryakıtıyla, emeğiyle bu taşımacılığı yapıyor. Ama bu taşıma şirketleri özel okulu alırken belli bir para ödüyorlar özel okul. Özel okul sahibine belli bir para ödeyince maliyetleri daha işe başlamadan yükseliyor. Dolayısıyla bu maliyetleri velilere yansıtıyorlar. İşte ücretin özel okullardaki yüksekliğinin ana nedeni bu. Hem veliler mağdur hem de o tur şirketleri dönüyor benim esnafımla sözleşme yapıyor. Benim esnafıma 3 ay geriden para ödüyor. İşte düşük ücretler ödüyor, yüksek komisyonlar alıyor. Biz de mağduruz. Ana neden bu. Şimdi bu talepler, bu şeyler, bu korsan taşımacılıkla ilgili şikayetler bize ulaşıyor. Şimdi bu veliler aralarında 3 kişi 4 kişisini de söylediğiniz minvalde bir araya gelip böyle bir taşımacılık yaptırmak isteyebilirler. Ama bu taşımacılık korsan taşımacılık. Bir de şöyle bir şey var. Firmalar da, tur firmaları da, hani dedim ya özel okullarla sözleşme yapıyorlar. Onlar da bazen hani uygun olsun, düşük fiyatlı olsun diye bu korsan araçlarla yer yer anlaşıyorlar. Bunlara taşımacılık yaptırıyorlar. Bu da tabii çok güvensiz, tehlikeli bir taşımacılık. Şöyle bir bilgi vermek isterim. İstanbul'da 34 LAA 001, 34 LZZ 999 kombinasyonlu tahditli servis plakasıyla ancak öğrenci taşımacılığı yapılabilir. Bunun dışındaki araçlarla yapılan taşımacılıklar korsan taşımacılık. Büyükşehir Belediyesi'nin ve Milli Eğitim'in denetiminin dışında.
Yani şoförün burada kim olduğunu ne trafik ekipleri, ne Büyükşehir Belediyesi zabıtası, ne de Milli Eğitim bilebilir. Şimdi bizler Büyükşehir Belediyesi'nden güzergah kullanım izin belgesi alırken şoförlerimiz işte psikoteknik, sağlık raporu, uyuşturucu ve alkol testi, sabıka kaydı, bütün bunların tek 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 testinden geçiyor. Ve belediye tarafından, Milli Eğitim tarafından ve trafik zabıtası tarafından bizler sürekli denetleniyoruz. Ama bahsettiğim plakaların dışında yapılan taşımacılıklarda yetkililerin bu araçları ve bu araçların şoförlerini denetlemeleri mümkün olmuyor. Buradan İstanbul halkına şunu söylemek lazım. Kesinlikle hem veliler işte 3-4 tane 5 tane birleştiler, taşımacılık yapıyorlar. Bu korsan taşımacılık, güvensiz bir taşımacılık. Çocuklar bizim geleceğimiz, göz bebeğimiz. Hem de firmaların bu plaka dışındaki araçlarla yaptıkları taşımalara velilerimizin öğrencilerini vermemeleri lazım. Allah korusun burada yarın öbür gün bu nedenden dolayı başka haberler yapmayalım.
Peki şöyle, anladığım kadarıyla biz meyve sebzede yaşadığımız meseleyi ya da tükettiğimiz gıda ürünlerinde yaşadığımız bir benzerini serviste de yaşıyormuşuz. Yani şöyle, adam arada tarlada 3 lira olan şey bize 60 liraya geliyor markette.
Komisyoncular, evet.
Çünkü arada bir sürü kişi bazen hiçbir şey yapmadan, nakliye ve taşıyanları hariç tutuyorum, hiçbir şey yapmadan sadece komisyonculukla bu maliyeti artırıyor. O zaman şu doğru mudur Günhan Bey? Yani az önce verdiğimiz bu servis taşıma ücretleri sizin ücretleriniz, çıplak ücretler. Özel okula gittiğiniz zaman şirketler bunun üzerine bir de para mı koyacaklar?
Evet. Tabii ki şimdi şöyle bahsettiğim gibi şimdi şirket özel okulla sözleşme yaparken özel okul sahibine yüksek miktarda para ödüyor. Maliyeti yükseliyor.
Oraya para ödüyor. Bu rakamlar üzerinden
Tabii üstünden veliye yansıtıyor. Hem veliye yansıtıyor hem benim meslektaşımın da alması gereken ücreti kısıyor. Yani ben de mağdurum.
hem kısıyor hem ona geç ödüyor.
Aynen, bravo. 3 ayda geriden ödüyor. Benim meslektaşım burada mağdur. Öğrenci velisi mağdur. Şimdi burada mutlaka özel okullarla bu taşıma şirketlerinin arasındaki sözleşmelerin düzenlenmesi lazım. Orası çok boş bir alan. Yani bu düzenlenirse, bir zapturap altına alınırsa bu şikayetler de en aza düşer. Yani
Ne yapılabilir?
benim de meslektaşlarım mağdur, benim de meslektaşlarım firmalarla sözleşme yapıyor. Dediğiniz gibi 3 ay geriden para alıyor. Onlar da ev geçindiriyor. Sonra tepkiler servisçi esnafının üstüne geliyor. Ama servisçi esnafının burada hiçbir suçu yok.
Günhan Bey, şöyle bir şey mi oluyor? Yani mesela örnek olsun diye biraz da uçtan söylüyorum. Elinde hiç servis aracı olmayan bir adam aslında belki de bir şirket kurup, turizm şirketi kurup Özel okulda tanıdığı birisi varsa ya da bir şekilde özel okula gidip işi alıp işi de size taşere ediyor.
Belki de.
Yani servisçilere taşere ediyor.
Bravo.
Doğru mu?
Evet, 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 doğru.
Yani buradan da bir iş üretmiş oluyor.
Evet, ya da çok sınırlı bir özmalı var.
Peki buna
Bakın bizim dediğim aynen sınırlı.
ya da iki tane arabası var ama 30 tane arabayı da kendine bağlıyor. Bu muhtemelen bütün özel okullarda böyle yapılıyor mu?
Evet, sınırlı bir özmalı var. Bazı özel okullar diyelim, yani genelleme yapmayalım ama siz de biliyorsunuz, bu haberler size geliyor. Devlet okullarından bu tür şikayetler gelmiyor. Özel okullardan geliyor. İşte özel okullardan gelmesinin nedeni de o sahanın çok boş olması. Şimdi özel okulda firma işe alıyor, korsan araçla anlaşmaya